Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte A T S serimizin, yani American Truck serimizin sekizinci bölümüyle devam ediyoruz. Arkadaşlar en son hatırlarsanız tırımız ile e, petrolde bırakmıştık tırımızı. Ben bir yük buldum. Hemen petrol şu ileride kalıyor. Ve yükü geldim aldım, bağladık şu şekilde. Garajdan da çıkarttım. Yani dosyanın arkası garajdaymış. Adam dedi kontrollerini falan yaptık dedi. Sıkıntı yok reis dedim. Arkasının dış içerideydi. Biraz dikkatli çıkartacağız ondan dolayı. Şöyle tırımızı çalıştıralım. Şöyle mükemmel bir sesi var. Şöyle içine geçip farlarımızı yakalım. Ve yolumuza çıkalım. Şöyle biraz dikkatli olacağız ama yolumuz iki yüz on altı mile. Ee, yanlış hatırlamıyorsam yükümüz on bin dolar verecek. Şöyle genişten alırsak. Dorsenin altı alçak. Buna dikkat etmemiz gerekecek. Yani altını vurmayalım. Biraz buralarda sıkıntı. Toprak yol.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Tamam bacım, sağa dönelim. Sen iste yeter ki.
Sağa dönün.
Şurada biraz sıkıntı olabilir mi dorse için? Olmadı. Şöyle bir solumuzu sağımızı kontrol edip dönelim. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir.
Sağda kalın ve sonra düz devam edin.
Oğlum ben konuşacağım zaman mı konuşuyorsun ya? Ya bir sus ya.
Düz ilerleyin.
<laughs> Lan bir sus. İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız yerindedir inşallah. En sonunda videoyu şuradaki benzinlikte bitirmiştik. Buraya büyük getirmiştik. Özel yük taşımıştık.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Rüzgar pervanesi. Ondan sonra da şimdilik bir traktör varmış hemen burada.
Sağa dönün.
Ben de orada boş dururken bir tane çiftçi dayı geldi. Camı tıklattı. Yeğen dedi. Bir traktör var şuraya gidecek. Bir götürür müsün, on bin dolar vereyim dedi. İşte dayı kırmadık. Gittik traktörü bağladık. Yükledik. Radara yatmış pezevenk. Gittik traktörümüzü yükledik. Şu anda da götürüyoruz. on bin iyi euro. İyi, e, on bin dolar iyi para. Şöyle serimiz de güzel bir şekilde devam ediyor. Yani ben A T S oynamaktan çok keyif alıyorum. Hani E T S bir yana, A T S bir yana. Yani şu yolun gerçekçiliği bile ayrı bir keyif.
Bence bu oyun bir tık daha gelişmiş. Yani sizin tahmininiz nedir? Benim bu aynam niye böyle göstertiyor? Şunu az bir şey sol yap. Şöyle yükü de görsün de. Sağ taraf çok berbat göstertiyor. Heh. Heh, şu an iyi ya. Bakalım. Aynen iyi. Pardon dayı, önüne kırdım. Şöyle basalım ya. Ne olacak? Arkamızdaki yükten ne olacak? Umarım iyi gidiyordur arkadaşlar. Hayattaki durumunuz. Da yük tırı iyi sektiriyor ha. Dorse alçak olduğu için sektiriyor tırı. Baksanıza nasıl sekiyor tır. Tırı da iyi gidiyor ha maşallah. İşte ben bu oyunu bundan dolayı seviyorum ya. Yani iyi tır da olsa kötü tır da olsa yük ne olursa olsun basıyor ya. Tamam, zorlandığı yerler de var ama genellikle basıyor yani. Baksana yolu yarıladım bile neredeyse babuş ya. Şöyle sol şeridimize de atlayalım. Baksana tırın orijinalinden havalı korna var. E T S'de o bile yok ya. Ama arkadaşlar sıfırdan başlama serimiz çok güzel bir şekilde devam ediyor. En son hatırlarsanız ki e, bir tane tır aldık ama ona işçi bulamadık. Hatta haritadan bakayım şöyle işçi bulma kurumu var mı gideceğimiz yerde. Buraya gidiyormuşuz. Yani şurası normal galeridir. Belki şurada vardır da. Bir işçi alalım artık ya. Hani işçi tırımız boşa, boştan yere yatmasın da. Yolumuzun üstü değil. Oraya bir uğramak lazım çünkü işçi yok. Hayır, seni bir sağ şeride alayım yoksa ben geçeceğim. Ya senin ben gelmişini geçmişini ya. Sinyal verdim bir de iki ya. Gör diye ya. Neyse yüzde üç hasar oldu. Hızımı kesti ya. Şöyle bir sol şeride atlayalım.
Şöyle şuna selektör çakmaya başlayalım da az önceki gibi olmaz. Geç lan sağa. Geç sağ tamponundan geç. Bak geçmiyor. Ben yine sağa geçtim. Şimdi sağa geçerler ya. Şöyle ben bir daha sağa geçeyim de. Aman şeye, traktöre bir şey olmasın da. O traktörün sahibi yaşlı dayı. Yani e, traktör bir şeyden kalma mı? Oğlundan mı kalmaymış?
Soldan devam edin.
Öyle bir şeymiş. Ondan çiçeği gibi bak bağladı zaten traktörü. Her bir halatı dört beş defa kontrol etti en son. Yani düşünün, arkada şu reflektör yoktu. Yani reflektör dediğim şu traktörün arkasındaki sarı tabela. O bile yoktu. Onu bile taktı. Adam o kadar düşünüyor traktörü. Bana diyor ki bir de gelmiş. Oğlum diyor düzgün git diyor. Takla makla atma diyor. Veya diyor yoldan çıkartma, traktör hasar almasın diyor. Dayı dedim sen merak etme dedim. Gözün arkada kalmasın dayı dedim. Onun için hakkını vererekten gitmeliyiz. Ondan takla atmam lazım falan diyormuşum da. Lan bu nasıl bir yokuş? Tır bayıldı yokuşa girer girmez. Maşallah çektiğimiz tır on dakika sonra bayılıyor ya. Dayı ben bir sağ şeride geçemeyeceğim. Hatta geçeceğim. Bir şey diyeceğim. Bu Truck Online diyor ya. Yani e, bu sağ şeritte tırlar gidiyor ya. O zorunlu mu acaba? Bunu bilen bir arkadaş yoruma yazabilir mi? Mesela şimdi gerçek hayatta olsa ben o şeritten gitmedim. Buradan gittim. Ceza falan yiyecek miyim veya bunun bir şeyi var mı? O zorunlu mu oradan gitmek? Hani bak şöyle bir şey olabilir. Ağır yükü olup e, tırı çekmiyor olanlar sağdan gitse, diğerleri soldan gitse bence olabilir. Bilemiyorum ki nasıl bir şey, nasıl bir sistem var adamlarda. Şöyle ibreyi de sonladık bu arada. İbre son gidiyoruz şu anda. Ama frenler tutmazsa ayva yiyeceğimizi de belirteyim.
Soldan devam edin.
Şöyle seksen dokuz mile'ı gördük. Yani seksen dokuz mile'de kaçın dengiydi ya? Kaça geliyordu? Ulan ben bakmıştım ya. seksen yüz otuza mı ne geliyordu? seksen yüz otuza geliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Hemen bakalım.
Soldan devam edin.
seksen dokuz mile kaç kilometre? Bakalım bakalım. Ulan bunu anında hesaplamış koymuş site yok mu ya?
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
yüz kırk yüz elli civarı bir şey diyor. Hani yüz kırk yüz elli ile gidiyormuşuz yani. Tır yüz elli görüyormuş.
Sağa dönün.
Ama E T S'ye göre hani bayağı hızlı <laughs> gösteriyor. Da yan yatmaz inşallah. Şöyle bir hızlı kayıt alacağım. Dayıcığım ben bir sol şeride geçeyim. Yüküm acele. Dayım ben azalıyor yoksa. Şöyle basıp gidelim.
Soldan devam edin.
Devam edelim bacım. Sen iste yeter ki. Ulan bilgisayarın bir yerlerinden değişik ses geliyor ama çözemedim gitti. Bir kablo bir şeye sürtüyor, onun sesi geliyor da. İnşallah çok fazla gelmiyordur size. Ne diyor? Yolda çalışmam var diyor. Öyle bir şey diyor. Ve tır çekmiyor yine. Yokuş gördüm bayılıyor bu tır ya. Yokuşta çekmiyor. Ne diyor oğlum bu ya? Yokuş mu ineceksin diyor. Aa bu tamam. Burada yokuş ineceğiz arkadaşlar. Hem de deli dehşet bir yokuş ineceğiz. Diyor ki frenleriniz tutmuyorsa diyor en sağdan gidin diyor. Babuş sen bizi yeni tırcı mı sandın? Biz bu işe pazartesi başlamadık.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Salı günü başladık.
Sağ çıkışı kullanın.
Arkadaşlar şu inen kalkan kol dorse freni bu arada. Dorse frenini kullanıyorum arada. Bazen ikisini de bir kullanıyorum.
Sola dönmeye hazırlanın.
Şu anda gördüğünüz gibi ikisini bir arada kullandım.
Yani etkili dorsenin kaymamasını sağlıyor.
Sola dönün.
Güzel de bir sistem yani. Gördüğünüz gibi çarpmadan, hasar almadan durduk. Da. Arkadaşlar bir saniye, galiba gerçekçi yakıt tüketimi açık. Sakın açık olmasın. Küfür ederim. Tırın yakıtı bitmiş. Nerede lan o? Yok, kapalı. Allah Allah. Tırın yakıtı nasıl bitti? iki üç yükten bitti bu tırın yakıtı. Ama iyi bastık yani. Bastığımızdan dolayı bitmişse hakkını verdik. İyi hakkını verdik orada yani. Yalan yok şimdi. Hakkını verdik. Tırımız da beş yüz otuz mile gelmiş neredeyse.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Şöyle. Bakın arkadaşlar, dorse freni kullanıyorum. Hiç frene basmadan. Bence bu daha da etkili.
Sağa dönün.
Bilmiyorum. Da ben şöyle bir sarıda dön. Tam sarıda geçtim kardeş ya.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Da vallah sağa mı döneyim? Vallah da sağa döneceğime dair.
Yorulduk ama değdi.
Aynen yorulduk ama değdi. Paramızı verdiler sonuçta. Şöyle yanaşalım. Tırımızı boşa alalım. İmdatımızı çektik. Farlarımızı kapatalım. İstop edelim ve yükümüzü bırakalım. Emmi getirdim yükünü emmi. Alim on binim emmi. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.